Bile geldi ama biz araba çalıştırdık. Klima gayet güzel soğutuyordu. Soğutmasında herhangi bir sıkıntı yok. Çalışmasında da herhangi bir sıkıntı yoktu. Fakat bir süre çalıştıktan sonra işte on beş yirmi dakika belki yarım saat çalıştıktan sonra klima devreden çıkıyor. Yani sıcak üflemeye başlıyor. Bunun sebebini ben şimdi göstereyim. Bu görmüş olduğunuz fan motorları, bakın iki tane, bu araçlarda yan yana iki tane fan motoru var. Bu fan motorları klima çalıştığı sürece sürekli çalışmak zorundadır. Yani klima kompresörü devrede olduğu sürece bu klima radyatöründeki gazı soğutmak için basınçlı, yüksek basınçlı gazdır o. Soğutmak için bu fanların sürekli çalışması lazım. Bu fanlardan bir tanesi çalışmadığı zaman yeteri kadar soğutamaz, o basıncı düşüremez, öyle olunca da korumaya alır. Şimdi bu, bu aracın sağdaki fan çalışmıyordu. Sadece bu fan çalışıyordu. O fan da tek başına bir yere kadar soğutabiliyor. Yani klimayı açıyorsunuz, ilk başlarda soğutması gayet normal. Hatta belki başınıza gelmiştir. Klimam çalışmıyor diye klimacıya gidersiniz. Çalıştırır, kontrol eder, soğutuyor. Siz de dersiniz ya ustaya gelince düzeldi. Mesela bu söz sanayide çok duyulur. Ustanın ayağına gelince araba düzeldi. Derdinizi de anlatamazsanız belki de arabada bir şey yoktu. Geri gitmek zorunda kalıp tekrar aynı arızayla karşılaşabilirsiniz. Fanın çalışmamasının sebebine gelecek olursak sigorta satmış. Görmüş olduğunuz şu yirmi amper sigorta fanın sigortası. Sigorta neden atmış derseniz onu henüz tam olarak çözmüş değilim. Şöyle ki bir sigorta atıyorsa bunun illaki bir sebebi vardır. Mesela yirmi amper sigorta attı, ben buna otuz takayım da atmasın ya da bacağına tel sarayım gibi bir hata elektrik sisteminde kesinlikle yapmayın. Çünkü bu sigorta atması gerektiğinde atamazsa ısınır, ısındığı zaman erimeye başlar. Bu Allah korusun yangınla bile sonuçlanabilir. Araç yangınlarının mesela eski arabalarda çoğu tesisatlardan kaynaklıdır. Ya yakıt kaçaklarından ya tesisatlardan. Bu arabanın sigortası niye atmış peki? E, fan